Merhaba, ben Mayk ve bugün arkadaşlar sizlerle birlikte çok güzel doritos şans blokları kıracağız. Gördüğünüz gibi burada birbirinden farklı doritos şans blokları var ve bunları kırdıktan sonra da bir sürü farklı süper kahramanla kapışacağız. İlk kapışacağımız Batman, daha sonrasında ise arkadaşlar yine doritos şans bloklarını kırdıktan sonra Venom'la kapışacağız ve en sonunda da sürpriz bir düşman var arkadaşlar ama o çok güçlü, gerçekten çok güçlü ve çok kaslı bir süper kahraman. Bilenler yoruma yazsın arkadaşlar, en kaslı süper kahramanı yazın, bildiğiniz gerçekten çok güçlü ve isterseniz hemen şans bloklarını kırmaya başlayalım. Bu arada silahçımız var. Silahçımızdan istediğimiz silahları alabiliyoruz. Şöyle başlangıç için arkadaşlar gördüğünüz gibi elmas ve tahta kılıcımız var. Hemen isterseniz şöyle Game Mode 0 yapıyoruz ve videomuza başlıyoruz arkadaşlar. Çok güzel şans bloklarımız var. Şöyle hemen isterseniz şans bloklarını kırmaya başlayalım ve doritos şans blokları başlasın. Bakalım ne çıkacak içinden. Aa, dev çıktı arkadaşlar. Bu devle kapışabilir miyiz? Şöyle vuruyorum deve. Aa, dev bize saldırmıyor. Acaba şöyle bakıyorum, zorda mı? Evet, zorluğumuz da bu arada zordaymış arkadaşlar ama ona rağmen dev bize saldırmıyor. Şöyle deve vuralım ve keselim. Yalnız elimizdeki kılıç kırılacak arkadaşlar. O kadar güçsüz bir kılıç ki. Yani tahta kılıç. Bakalım içinden bir şey çıkacak mı? Evet, biraz seviye çıktı. Ama bir seviye bile olmadık. Şans bloklarını kırmaya devam ediyoruz. Demir şans bloğu demir bloğu geldi ve zümrüt çıktı. Çok iyi. Arkadaşlar bu zümrütleri satarak elmasa dönüştürebiliyoruz. Güzel güzel güzel. Ve altın elma çıktı. Güzel, bu altın elmaları şöyle saklayalım arkadaşlar, kullanırız. Hadi bakalım kırmaya devam. İşte bu. Yay ve ok çıktı. Batman'i yenme konusunda bize yardımcı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Hemen kırmaya devam ediyoruz. Oha, bu ne? Torun çekici mi yoksa bu? Arkadaşlar şuna bakın. Çok güzel bir çekiç çıktı. Torun çekici olabilir yani. Şuraya bakın ne kadar büyük. İsterseniz bir şans bloğu kıralım bakalım. Oha, tek atıyor şans bloklarına. Güzel. Hem de zırh çıktı arkadaşlar ve bulut zırhı çıktı arkadaşlar doritos şans bloklarının içinden ve bayağı bir güzel olduğunu düşünüyorum. Şöyle kıralım. Ne çıktı? Jen maskesi çıktı arkadaşlar. Jen'i belki bilenler vardır. Popüler MMOs. Çok güzel bir YouTuber. Hemen isterseniz şöyle abi ne oluyor? Heh, tamam, şu Jen'in maskesini bir çıkartalım ve arkadaşlar silahçıya geldik. Silahçı selamünaleyküm dostum. Bana hemen şöyle zümrütleri elmasa dönüştürelim. 12 tane elmasımız oldu. 12 elmasa şöyle bir düz arkadaşlar pistol silah alalım. Şöyle bir mermisini de dolduralım ve devam edelim şans bloklarını kırmaya. Ne paketi çıktı? Aha, Doritos paketi çıktı arkadaşlar. Oo, güzel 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 ama acıkmıyoruz ya. Şöyle acıksak yesek diyorum da şöyle biraz saldıralım arkadaşlar, biraz acıkalım. Şöyle hatta biraz silahı da bir deneyelim bakalım çalışıyor mu? Evet, güzel çalışıyor mermiler falan filan, her şey doğru arkadaşlar. Şöyle slime'ları keselim. Gelin oğlum slime'lar. Slime'larla arkadaşlar deneme tahtası test yaptık. <laughs> Poligon gibi atış yaptık onlarla. Hemen isterseniz Doritos şans bloklarını kırmaya devam edelim. Aha, köylü çıktı. Köylü çok pahalı satıyorsun be kardeşim. 24 elması ben nereden bulayım? Bende sadece 7 tane elmas var. Neyse arkadaşlar 24 elması bulursak veririz. Allah, çok kötü bir tuzağa yakalandık. Yalnız bu tuzak arkadaşlar sulu bir tuzak olduğu için bundan kaçabiliriz. Ama her taraf su olacak. Yapacak bir şey yok. Her yer su olacak ama biz kurtulacağız arkadaşlar tuzağın içinden ve Doritos şans bloklarını kırmaya devam ediyoruz. Oo, bayağı güzel bir arkadaşlar Gördüğünüz gibi şey çıktı, ayakkabı çıktı. Güzel bir ayakkabı, beğendim yani. Hemen isterseniz kırmaya devam edelim. Aa, oyuncak çıktı. Jen'in oyuncağı. Güzel Jen oyuncağı. Kırabiliyor muyuz? Bakıyorum arkadaşlar, kırabiliyoruz. Evet, alabiliyoruz elimize. YouTuber Gaming Jen oyuncağı arkadaşlar. Umarım bir gün benim de oyuncağımı eklerler. Mike'ın da oyuncağı eklenmeli bu oyuna. Hadi bakalım. Oo, efsane bir arkadaşlar Mountain Dew çıktı. Bunu mu içsek yoksa Doritos mu yesek? Ben Doritos yemek istiyorum ama yiyemiyoruz nedense. Allah Allah. Neyse, Mountain Dew içelim arkadaşlar. Şöyle enerji içeceğimizi içtik ve hızlı bir şekilde koşmaya başladık. Oha! Enerji içeceği çok güzel oldu. Oha! Arkadaşlar enerji içeceğini içtikten sonra çok güçlendik ve Batman'le kapışıyoruz. Gel oğlum Batman. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Arkadaşlar Batman'e bakın, hiç koşmuyor bile peşimden. Aha, geliyor geliyor geliyor. Şöyle hızlı koşarsam ne oluyor? Hızlı koşarsam direkt pes ediyor Batman. <laughs> Enerji içeceği bize hız veriyor. 30 saniye kaldı yalnız, çabuk. Hemen hızlı bir şekilde kullanmamız lazım. Abiciğim şöyle Thor'un çekicini arkadaşlar vurmak istiyorum. Gel oğlum Batman buraya. Thor'un çekici, Thor'un çekici ve bir de silahla sıkalım. Batman, Batman çok hızlıyım, yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. <laughs> Yakalayamaz ki, işte bu. İçinden bayağı bir elmas çıktı. Batman'in içinden arkadaşlar 64 elmas çıktı. Oha! Bunlar var ya, istediğimiz her silahı alabiliriz. Bakalım, Batman'i yendik arkadaşlar. İlk süper kahramanı yendik ve hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Güzel iksirler çıktı mı? Bu iksir dandik. Bu iksiri içmem tabii ki. Görünmezlik iksirini belki kullanabiliriz. Ama gerek var mı bilmiyorum. Kalsın. Bir de kötü iksir var. Bu kötü iksiri düşmanımıza atabiliriz. Aha, Doritos saldırdı bana. <gasps> Arkadaşlar o da neydi öyle? Farkında bile değildim. Bir anda beni öldürdü. Manyak Dorito bebek arkadaşlar. Doritos. Ne bu? Dorito Bob mu? Bu ne lan? Arkadaşlar şans bakanında Bob çıkıyordu ama bu Doritos versiyonu. Çok güçlü. Şuna bakın. Yuh. Yuh. Öl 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 öl. Öl. Uzaktan vursak bir şey olmaz. Bizde ama hızlandırma yok şu an. Var galiba abi, yokmuş. Bir dakika. Bizde hız var mı yok mu arkadaşlar? Onu pek anlayamadım. Şöyle bakmak istiyorum. Arkadaşlar var mı hız? Bakayım şöyle. Aa, hızımız var. Hız artı 3. <gasps> Tek attı. Oğlum bu bize tek atıyor la. Şuna arkadaşlar şöyle uzaktan uzaktan vurup öldürebilir miyiz acaba diye merak ediyorum. Şöyle vuracağım arkadaşlar. Ben en iyisi iyi bir silah alayım arkadaşlar. Çünkü bu silah çok az vuruyor. Hemen arkadaşlar bir keleş alalım. Bir de şöyle iki tane mermi alalım. 50 elmasımız kaldı. Şöyle keleşle arkadaşlar sıkacağım. Şu nereye gittin lan? Arkadaşlar nereye gitti? Ha şurada bakın, slime'lara saldırıyor. Bize saldırıyor, işte bu, kestik onu. İşte bu, kestik onu. İçinden bir şey çıktı mı? İtem çıkmadı içinden ya. Of, neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Şöyle bu arada spawn point atalım ki hani tekrardan burada doğalım. Vallahi Bob arkadaşlar fena çıktı. Doritos Bob yani. Çok tehlikeli. Bu ne? Aa, Cloud arkadaşlar, şuna bakın. Elimize bulut alabiliyoruz. Oğlum nasıl bir şans blokları bu arkadaşlar? Çok garip bir şans blokları. Bu arada bu da bir şapkaymış. Oha, tipime bakın, ne oldu? Bulut oldum abi. <laughs> Bulut oldum arkadaşlar. Tipim harbiden buluta dönüştü. Şöyle arkadaşlar şunları atalım ve şans bloklarını kırmaya devam edelim. Aha, bir tane güzel bir fırın çıktı arkadaşlar. Doritos fırını. Şöyle Doritos fırınını şuraya koyalım. Acaba içinde ne pişirebiliriz? Şöyle bakıyorum arkadaşlar. Şu an pişirebileceğimiz bir şey yok. Acaba Doritos'u pişirebilir miyiz? <laughs> Diye düşünüyorum arkadaşlar ama maalesef Doritos'u herhalde pişiremeyeceğiz ama Doritos'u yeriz yani. Şöyle kırmaya devam ediyorum arkadaşlar.
Bu arada iki tane daha çekiç çıktı galiba. Aa arkadaşlar çekiç çıktı. Bir de arkadaşlar bu garip silahtan çıktı. Çok güzel bir silah arkadaşlar. Bunu böyle tırpan galiba. Bu tırpanla da vurabiliriz. Kaç vuruyor? 7 vuruyor. Bu da 8 vuruyor. Şu kılıcı atalım. Bu kılıca artık ihtiyacımız yok. Bu arada bir tane de kask çıkmış. Oo güzel bir arkadaşlar ranch sos şey çıkmış. Oha ranch arkadaşlar, şuna bakın. Ranch sos sevenler var mı bilmiyorum ama onun kaskı çıktı. Çok garip bir şans blokları bu ya. Aha bir de arkadaşlar şey çıktı. Bulut zırhımız çıktı. Bulut pantolonu. Yani şunu giyersek tam bir buluta dönüşeceğiz. Ama ben buluta dönüşmek istemiyorum. O yüzden bu arkadaşlar ranch şapkasını takacağım. Silahçıya geldik. Silahçıdan ne alalım? Şöyle bakıyorum arkadaşlar. Bir pompalı silah almak istiyorum. 41 elmasa düştük. Yalnız elmaslarımız tükeniyor arkadaşlar. Dikkatli kullanmamız gerekiyor. Doritos çıktı. Oha Doritos taco çıktı. Ben bunları yemek istiyorum ama yiyemiyorum çünkü arkadaşlar aç değilim yani. Nasıl bir şey ben anlamadım. Harbiden açlık yok. Aha kılıç çıktı. Iron Vader kılıcı, bu ne? Işın kılıcı çıktı. Yuu efsane. Şuna bakın arkadaşlar, mükemmel. Artı 15 vuruyor, çok iyi. Vallahi bizim şu ana kadar çıkan her şeyden daha iyi olduğu kesin. Şöyle kırmaya devam ediyorum. Aha bir tane daha ayakkabı çıktı. Şu ayakkabıyı bir giyelim. Hız veriyor. Güzel güzel hızlanarak saldırabiliriz arkadaşlar. Bu arada niye açlık olmadığını hala anlamadım ama hala acıkmıyorum yani. Bayağı bir hile gibi bir şey herhalde. Ne oluyor abi? Bu arada elimizdeki kılıç o kadar güçlü ki büyük ihtimalle Venom bu kılıçla yenebiliriz. Ama ben silahları kullanmak istiyorum. O yüzden arkadaşlar silahlarımı şöyle mermilerini bir doldurayım. Hadi bakalım, doldurduk mermileri, tamam. Gel oğlum Venom buraya. Arkadaşlar şöyle vuralım bakalım Venom'a. Allah geliyor, vallahi geliyor. Şöyle bir ok atalım. Ok atarak böyle bir geleneksel yöntemlerle vuralım. Ondan sonra da keleş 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 keleş. Mermilerin hepsini harcamak istemiyorum. Pompalı. Pompalımız bu arada 50 vuruyor, bayağı güçlü. Şöyle mermisini dolduralım. Oğlum geliyor vallahi, Venom geldi. <gasps> 3 kalbim gitti. 3 kalbim gitti. Çok vuruyor arkadaşlar. Çok vuruyor. Keleşi kullanmak zorundayım. Bir de arkadaşlar pompalıyı sıkacağım, işte bu. Öldürmeyi başardık Venom'u. Yalnız 4 tane canımız kaldı. Hah, açlık da geldi. Evet ya, canımız azalmadan herhalde çok açlık gelmiyor. Neyse arkadaşlar, Doritos mu yesek taco mu yesek? Taco yiyeceğim. Doritoslar yenmiyor ya nedense, anlamadım arkadaşlar. <gasps> Ana zehirlendik. Lan ne oluyor? Arkadaşlar açlık veriyor bu taco. Demek ki bu tacoyu yiyince açlık oluyor. Çok garip. Neyse. Şu elmasları bir alalım bakalım kaç elmasımız olacak. Oha arkadaşlar elmaslarımızın sayısına bakın. Çok fazla. Yuh. Neyse zırhlarımızı da giyelim bu arada. Zırhları giymek gerekiyor. Güzel arkadaşlar, bir mavi zırh bulduk. Güzel güzel güzel. Derken abi çok açlık veriyor. Bu ne? Abi bunu keşke yemeseydik ya. Arkadaşlar açlıktan öleceğiz. Çok fazla açlık verdi bu taco ya. Şimdi bir tane daha yersek bir daha acıkacağız. Nasıl olacak bu? Keşke yemeseydik abi. Kendi kendimizi mahvettik. Neyse iyi bari. O zaman hızlı gidelim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bu Doritos yarışını devam edelim. Kaç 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 kaç. Zıplama özelliğimiz var. Kaçıyoruz hemen. Haydi oğlum, haydi oğlum, haydi oğlum.
Arkadaşlar hızlı bir şekilde silahçıya ulaşalım ve son düşmana doğru gidelim. Yoksa arkadaşlar bizi mahvedecek bu challenge. Şöyle burada Mountain Dew var ha, onu içelim, onu içelim. Gel oğlum buraya. Gel. Aha Mountain Dew. Ha işte enerji içeceğini içersek belki arkadaşlar açlığımız dolar diye düşünüyorum. Doldu ama hala açlık devam ediyor. Ha bir dakika devam ediyormuş. Keşke içmeseydik ya. Neyse. Kırmaya devam edelim arkadaşlar. Şans bloğu. Doritos istiyor abi. Doritos'um yok ki. Şöyle bakayım, Doritos düşürmüş müyüz? Abi tavuk var, olur mu ya? Tavuk. Arkadaşlar bu nasıl köylü ya? Doritos istiyor. Doritos nereden bulayım sana şimdi? Doritos çıkması lazım bu şans bloklarından. Çıkmıyor ya. Şanssız arkadaşlar galiba ya. Vallahi hep zırh mırh çıkıyor ama şu Doritos'u bir çıkartamadık bu şans bloklarının içinden. Şöyle dandik dandik eşyalar çıkıyor. Elmas pantolon aslında güzel olabilir. Şöyle bir giyelim arkadaşlar. Yok, gerek yok. Bunu giyelim. Bu arada yine acıktık. Yine acıktık. Şöyle yiyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ve şu kılıçla da şunları bir keselim. Oğlum gidin buradan. Köylü sen de arada kaynayacaksın. Çekil. Aha bir tane daha silah alalım arkadaşlar. Bir de şu silahı almak istiyorum. Onu denemek istiyorum. Şu silahı bir deneyelim bakalım. Nasıl sıkıyor arkadaşlar, merak ettim. Şu slime'a tek attı. Yuh, bu silah bayağı iyi. Bu silah bayağı iyi. Hemen isterseniz arkadaşlar şöyle kırmaya devam edelim şans bloklarını. Bayağı bir iksir çıktı. Bu iksir kalsın, iyileştirme işe yarayabilir. Kırmaya devam ediyoruz. Haydi oğlum. Arkadaşlar içinden Doritos eşyaları çıkmadı ya çok fazla yalnız. Garip eşyalar çıktı. Bakalım bu Doritos eşyası mı? Şöyle merak ediyorum arkadaşlar. Bakalım Doritos eşyası mı şu? Aa, bu galiba Doritos. Kırmızı acılı Doritos olabilir. Şöyle kırmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Aa, garip bir maden çıktı. Şu madene bakmak istiyorum. Oha, siyah siyah elmas. Yuh. Siyah elmas ne öyle? Çok güzel bir şeye benziyor. Açlıktan öleceğiz yoksa arkadaşlar. Yuh be. Bu ne böyle? Dur bakayım, bu yeniyor mu? Şunu bir yemek istiyorum arkadaşlar. Vallahi şu an açlıktan ölüyoruz yani ve yapacak bir şeyimiz yok. Aha Doritos, Doritos çıktı. Vallahi Doritos çıktı. Dur. Şöyle bir sormak istiyorum köylüye. Oğlum 2 Doritos'a bir şey verir misin? Hiçbir şey vermiyor arkadaşlar. 12 Doritos istiyor. Bizde 2 tane var ya. Oğlum çok az Doritos çıktı. Çok az. Hemen hızlı bir şekilde yapalım. Yoksa vallahi kaybedeceğiz bu challenge'ı ve ölebiliriz. Bu arada elmas çıktı. Güzel güzel güzel. Elması da aldık. Oklar çıktı. Güzel abi, güzel abi. Ve burada da arkadaşlar, aha Mountain Dew Voltage. Bunlar arkadaşlar canımızı doldurabiliriz. Bir dakika şunu atalım. Şöyle hepsini alalım. Tamam. Şimdi burada arkadaşlar güzel bir şey var. Silahımız var. Bunu at. Bunlara gerek yok. Bir de arkadaşlar şunu da at. Haydi oğlum şunu içmemiz lazım. Dur iç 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 iç. Enerjiyi doldur. İç enerjiyi doldur. Tamam. Mecburen arkadaşlar bunu içeceğiz. Şu an canımız yenileniyor mu? Aha yenileniyor. Vallahi yenileniyor. Gel oğlum buraya bir dakika. Şunları bir keselim arkadaşlar. Şunlara gerek yok. Evet arkadaşlar, acılı Doritos tırpanıyla birlikte şu slime'ları kestim. Ve sıra geldi Hulk'a. Gel oğlum buraya. Yalnız açlığımız var. Açlıktan dolayı canımız azalıyor. Ve Hulk da bize savaşmayacak galiba. Bakıyorum. Aa, savaşıyor. Vallahi savaşıyor arkadaşlar Hulk bizde. Şöyle silahımızı bir tutalım. Şunu arkadaşlar şöyle vurmak istiyorum. Bu arada ben gidip roket almak istiyorum. Yani roketle vurmak istiyorum arkadaşlar. Hulk'u diğer türlü yenmemiz zor. Çok kaslı olduğu için. Bu arada yorumlara Hulk yazanlar kazandı. Hulk yazdıysanız arkadaşlar şu anda kazanmış oldunuz.
Hemen gidelim arkadaşlar, şuradan roket atar alalım ve roket alalım arkadaşlar. Roket atar aldık, roket aldık. Bir tane roket yeter mi bilmiyorum Hulk'a ama deneyeceğiz arkadaşlar şansımızı. Oğlum gel buraya Hulk. Gel oğlum buraya, gel oğlum. İşte bu, işte bu, işte bu. Şöyle biraz sıkalım. Keleşle sıkalım. Mermi bitti. Mermiyi çabuk doldur. Doldur mermiyi. Gel oğlum buraya Hulk. Bir tane roket atacağım arkadaşlar. İşte bu. Bayağı vurduk, bayağı vurduk. Canı çok az. Canı çok az. İşte bu. Yenmeyi başardık Hulk arkadaşlar. Doritos. Kafamızdaki Doritos zırhıyla birlikte. <laughs> Bütün elmasları da topladık galiba. Şurada bir tane daha elmas var. Evet arkadaşlar, bütün elmasları topladık. Matematiği iyi olanlar lütfen arkadaşlar hemen yorumlara şurada kaç elmas olduğunu yazsın. Bakın 64 tane, 6 tane, bir de 9 tane. Yani yapacağınız matematik işlemi 6 çarpı 64. Bir de üstüne 9 ekleyeceksiniz. Hadi bakalım. Ama hesap makinesi kullanmak yok ya. Hile yapmayın, tamam mı arkadaşlar? Hile yaparsanız size kızarım. Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna gelmiş olduk. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Like atın arkadaşlar. Videoyu like atarsanız şöyle çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda abone olursanız da bir sonraki videoları kaçırmazsınız. Bir de arkadaşlar orada bir çan var. O çana da tıklayıp lütfen bildirimleri açın. Ekrandaki videolara tıklayarak yeni videoları izleyebilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.